Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Türkiye'ye işgalci diyen Avrupa Parlamentosu'na sert tepki geldi. Sınırlarınızı biz koruyoruz. Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda Suriye İhtilafı'nın onuncu yılı vesilesiyle kabul edilen kararda Türkiye'ye yönelik ithamlara Dışişleri Bakanlığı'ndan sert tepki geldi. Avrupa Parlamentosu Suriye'de iç savaşın başlamasının onuncu yılında Suriye çatışması ayaklanmanın ardından geçen on yıl başlıklı karar tasarısını kabul etti. Avrupa Parlamentosu milletvekilleri terör örgütü DAEŞ'in hala bölgede aktif olduğunu belirterek DAEŞ'le mücadele uluslararası koalisyonuna desteklerini ifade etti ve terör örgütü Y P G P K K güdümündeki Suriye Demokratik Güçlerinin bir müttefik olarak DAEŞ'le mücadeleye ciddi katkı yaptığını savundu. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinden askerlerini çekmesi istenen tasarıda, Türkiye'nin bu bölgeyi yasa dışı şekilde işgal ettiği ve bunun Suriye'de, Orta Doğu'da, Doğu Akdeniz'de de barışı tehlikeye attığı ileri sürüldü. Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda Suriye İhtilafı'nın onuncu yılı vesilesiyle kabul edilen kararda, ülkemize ilişkin asılsız iddiaları reddediyoruz. Bu kararda Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye'ye karşı ön yargılı ve dürüstlükten uzak yaklaşımını gözler önüne sermektedir diye konuştular. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda kabul edilen kararda yer verilen milyonlarca Suriyeliye kucak açan ve ihtilaf nedeniyle tek başına ağır sorumluluklar üstlenen ülkemize ilişkin asılsız iddiaları reddediyoruz ifadeleri yer aldı.